Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar yeni bir Trabzonspor transfer kariyeri karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki bölümde yeni yıldızımız, insan yiyen yıldızımız Romelu olması lazım. Lukaku sakatlanmıştı. Hem de ne kadar? 7 hafta diye hatırlıyorum. Yanlış da biliyor olabilirim ama tekrar bir tazeleyelim kendimizi. Evet, Romelu Lukaku 7 hafta ve bir diğer Tosun Gürcebe'de 2 ay. 2 tane iyi oyuncum sakatlandı ve ben de şu anda forvetsiz kaldım. Hemen bu dönem, yani bu sırada Şampiyonlar Ligi'nde maçlarımız olduğu için şöyle bir bakalım, 7 hafta demişti. 1, 2 Paris Saint-Germain. 3, 4, 5, 6, evet gruplar bitiyor zaten. 7 haftaya gruplar bitiyor. O yüzden önemli bir mevzu bu. Hemen tek forvetin olabileceği bir sisteme dönmem lazım ki sanıyorum o sistemde bu. Biliyorsunuz ben bununla oynuyordum zaten. Yanlış hatırlamıyorsam ya da bununla mı oynuyordum hatırlamıyorum ama hemen bizim bu sisteme dönmemiz lazım bir an önce. Çünkü iki forvetimiz olmadığı için yapacak da bir şeyimiz yok. Hemen şu sistemimize dönüp bununla alakalı şeylerimizi yapalım. Arkadaşlar Simekan, Van Dijk, Grimaldo ve Tavares. Ön libero'da Gravenberch'i koyacağız ön libero olarak. Yusuf Yazıcı'yı buraya koydum ve cam verdim arkadaşlar. Cam. Saraço'yu da buraya koydum ve MO verdim. Bilal Başarıcı, Korutürk, Bilal Başarıcı'nın yerine tabii ki Ryan'a gelecek. Tabii ki Ryan da burada santrafor olarak oynayacak. Tabii ki oynayamayacak. Off yapmaya çalışacağız onu. Bakalım yapabilecek miyiz? Aynen Ryan'ı da bu şekilde off yaptık. Abdülkadir Ömür sağ orta saha diyor. Sağ kanat olarak oynuyor burada. Bunu sağ orta saha yapabilir miyiz? Yok, yapamıyoruz. Ne yaparsak yapalım. Anca burada olabiliyor. Şöyle bir deneyelim bakalım. Oluyor mu? Burada oluyor. Biraz daha ilerletelim şöyle. Evet, anca burada olabiliyor arkadaşlar. Ekrem Korutürk de sol kanatmış zaten. Ekrem Korutürk'ü bu şekilde sol kanada rahat bir şekilde koyabiliriz. Evet, yeni taktiğimiz bu. Bu taktikle oynamamız lazım. Çünkü sizler de görüyorsunuz ki 2 ay boyunca 2 tane de santraforum sakat. Bu taktikle oynayacağız. Aman Ryan sana bir şey olmasın diyorum ve ilerliyoruz. Bilal için transfer teklifi durmuyor ama benim tabii ki şu anda verecek bir oyuncum yok. Çünkü kadromda zaten kısıtlı bir kadrom var. O yüzden de veremiyorum. Malatyaspor oynayacağız deplasmanda. Özür dilerim, Ankaragücü'yle oynayacağız deplasmanda ve kadroya alınmayacak oyuncu otomatik değiştir diyor. Acaba kimdi? Yedeklerden biriydi sanıyorum. Bu taktikte genelde işe yarıyor ya. Bu taktikte alacağımızı düşünüyorum. 4-0 arkadaşlar. Korutürk, Saraço, Gravenberch. Gravenberch yine başladı gollerini atmaya. İç sahada Malatyaspor maçı var. Yine yedeklerde bir sakatımız olduğu için onu değişiyor. 5-1 mağlup olmuş Kasımpaşa'ya. İyi bir skor almamız lazım. Takımımız 5-0 burada yapıyor. Simekan'ın kırmızı kartı çok kötü oldu. Ryan'a 3 tane, Gravenberch yine attı. Attıkça atmaya devam ediyor Gravenberch. Yani bilmiyorum, çocuğu satacaktık. Son anda çocuk kendine geldi. İyi ki de satmamışız yani. Rakibimiz Paris Saint-Germain. Çok iyi bir takım. Çok çok iyi bir takım arkadaşlar. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Agu için bir transfer teklifi var. 24 milyon euroluk bir transfer teklifi var Agu için. Yani Konan'ı sattık diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şöyle bir bakmam lazım. Bu arada ne diyor?
Bu çok önemli bir şey değil. Biz Konan'ı sattık değil mi? Evet, Konan'ı satmışız. Arkadaşlar ben şöyle bir kadro merkezine gelip şu transfer listesine koyduğum bütün oyuncuları bir çıkartayım oradan. Ago. Transfer listesinden çıkart. Kesinlikle çıkartalım arkadaşlar. Atakan Gündüz var mıydı? Transfer listesinden çıkart. Aynen, bunu da çıkartalım. Transfer listesine ekle. Sezon sonunda görüşeceğiz. Şimdi değil. Tavares. Tavares yoktur tabii ki zaten. Bilal transfer listesinden çıkartalım. Bilal'de şöyle bir Gravenberch falan da vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Onlara da bakmam lazım. Transfer listesinden çıkart tabii ki. Zaracho var mıydı? Yoktu. Yusuf Yazıcı var mıydı? Yoktu. Bunlar çok önemli değil. Abdülkadir Ömür aman diyelim, aman aman. 325 milyon euro serbest kalma bedeli var arkadaşlar Abdülkadir Ömür'ün. Şöyle bir bakıyorum, başka var mıydı? Lukaku, Gürcebe, başka da zaten yoktu. Şimdi Lukaku geldi, hoş geldi. Forma numarası değiştirelim bakalım. Lukaku 9 giyiyormuş. 9 iyidir ya. Rayna kaç giyiyor? Rayna da şey giyiyor. Bakalım bir forma numarası değiştir diyelim Rayna'ya. Rayna 23 giyiyor. Ya, Rayna'nın 11 kimde? Kimse de değil abi. 11 giysin. Niye 23 giyiyor ki? Arkadaşlar Paris Saint Germain maçı kesinlikle bir öncelikle demeç vermem lazım ki takım moralini yükselteyim. Evet, şu anda basın toplantısını tamamladım. Sizleri sıkmamak adına oraları göstermiyorum biliyorsunuz. İç sahada oynuyoruz Paris Saint Germain'e karşı. Her şey olabilir ya. Yani şöyle baktığımız zaman aslında kötü bir kadrom yok ki. 92'lik Rayna var, 85. Bence kazanabilirim ya. Niye kazanamayayım ki abi? Niye kazanamayayım yani? 87'lik şeyim var, Simekan var, Van Dijk var. Hadi oğlum, bir de yeniyormuşuz. Paris Saint Germain'i gömelim şurada. Ah be. Mbappe bir de dakika 4'te penaltı kaçırmış. En-Nesyri kim abi? Bak ya, bak Areola var. Bende tamam. Uğurcan var. Ben bunda bak Legne var. Digne var galiba yanlış görmezsem. Beni satmaktan vazgeçtiğinize göre bana formasını tanıyacak. Hocam kulübesine düşürmek istemiyorum. Beni pişman etme. Sıkıntı yok. Son derece değerlisin diyelim. Daha güzel şeyler varmış. Son derece değerlisin. Konyaspor'la bir maçımız var arkadaşlar. Hemen bir bunu da yapalım. Benim şu anda olmaması gereken tek şeyim sakatlık. Tek şey sakatlık arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, 4-0 yendik. Rayna, Saracho, Grimaldo, Van Dijk. Tamam. Hakkımda basında çıkanlar beni kaybediyor. Pozisyonumu en iyi bir şans daha istiyorum diyor Simekancım. Simekancım vallahi sen kırmızı kart cezalı istedin canım benim. Benimle alakalı bir şey yok. Tavares 7 gün sahadan uzak kalacak diyor. Tavares'in yerine oynatabilecek bir oyuncumuz da şu anda yok bence. Evet, uluslararası dostluk maçı çok da önemli değil. Norveç'le bakmıyorum bile arkadaşlar. Şimdi ben dostluk maçını çok da şey değil ya benim için. Umut Meraş gelmiş bu arada sol kanada. İnşallah geliştirir. Yusuf Yazıcı 3 tane salladı. 3 tane birden salladı Norveç'e. İzlanda maçı ne çektik bu İzlanda'dan ya? Mağlup olmuş İskoçya'ya. 4 tane de bunu atalım. Aynen. Enes Ünal 2 tane, Yusuf Yazıcı 2 tane. Yusuf Yazıcı 2 maç 6 gol. İnanılmaz. Ya bu şeyi çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Bu antrenmanlar var ya, milli takıma giden olduktan sonra antrenmanları bir daha en baştan ayarlaman gerekiyor. Çok uyuz bir iş yani. Onu çok sevmiyorum. Şimdi Kasımpaşa maçımız var. Takvime şöyle bir bakalım.
Anderlecht maçı var 2-3 gün sonra. Bu yüzden fazla çok yormamak istiyorum takımı. Hemen şöyle bir bakayım. Takımı çok yormamam lazım. Mesela Van Dijk'ın bu maçta oynatmayacağım. Van Dijk'in yerine oraya Mert Çetin. Simekan da önemli oyuncum. Oraya Atakan Gündüz. Güveniyorum. Tavares bu arada iyileşmiş ama Tavares'in yerine kim var? Agu'yu oynatacağım Tavares'in yerine. Oynasın ya. Girmaldo oynasın burada. Gravenberch'in yerine var mı oyuncum? Şöyle bir bakayım. Cambaz var ama Cambaz'ın çok bir şey etkili olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir bakalım, bakalım, bakalım. Mesela Koru Türk'ün yerine Bilal Başaçıkoğlu oynasın. İşte Abdülkadir Ömür'ün yerine yok mu oyuncum? Şurada çocuklar vardı ama Akpınar var mesela. Yani bilmiyorum ne kadar. Ama şöyle bir kadro çıkartalım. Çünkü sakatlık istemiyorum. Çok önemli Anderlecht maçı. İki Anderlecht maçından 3-3-6 alırsak zaten garantiliyoruz. Paris Saint Germain'de. Yani nasıl yenildim ben Paris Saint Germain'e ya? Hiç olmadı kendi sahamızda berabere kalsaydık. Kasımpaşa 3-0 Rayna ve Grimaldo attı gollerini. İşte bakın size az önce söylediğim şey buydu. Görüyor musunuz? Yani şurada şunu yapıyorsun. Daha önce yaptığın adamlar bir anda kayboluyor. Arkadaşlar bu nasıl bir adam olmuş bilmiyorum. Rayna'ya bakar mısınız? Bitiricilik 99, dribbling 99, top kontrolü 99, speed hızı 99. Bu nasıl bir adam olmuş ya? Abdülkadir Ömür gelişmeye devam ediyor. Korutürk gelişmeye devam ediyor. Orta sahada Gravenberch'i mutlaka geliştirmem lazım. Çünkü 85 bir ön libero için az. Ne yapalım? Zor yapalım. Bir zor çalışsın. Şöyle bir zorda bir şeyler çalışsın bu. Çalışma ekle diyoruz. Bakıyoruz şurada bir kim var. Stoper zaten çalıştırıyorum. Stoperler şöyle bakayım. Simekan, Van Dijk zaten Gündüz, Simekan, orta sahada Gravenberch, kanat. Şuna ben bakayım ya, dur. İki tane de Uğurcan Çakır'a verdim arkadaşlar. Hiç olmadı onu da 90 yapabilirsek. Uğurcan'ı bir 90 yapsam var ya zaten gerisi gelecek. Uğurcan'ın sadece 90 olması lazım. Evet, Anderlecht maçı var. Şöyle bir kadromuza giriyoruz. En iyi kadromuzu tekrar yapalım. Hemen şuraya bir oynatmadığım oyuncu nasıl öyle yorgun oluyor ya? Simekan gel oğlum buraya. Van Dijk sen de gel buraya. Agu sen oradan bir çekil. Tavares sen geç oğlum buraya. Gravenberch, Saraço, Abdülkadir, Rayna, Korutürk. Evet zaten kadrom bu şekilde olacaktı. Gürcebe çekil. Arkadaşlar yalnız oha, benim hemen çok acil PAF takımından oyuncu almam lazım. Çok acil. Çünkü bu şekilde bakar mısınız? Ben bir tane daha sakat versem şu anda şeyi kaybediyorum. Maçı çıkacak oyuncum olmuyor. Herhangi bir oyuncum sakatlandıktan sonra unutmamam lazım. Hemen bir PAF takım oyuncusu almam lazım. Ama PAF takımda adam var mesela. Küresel transfer anında adamımız yok. Nerede bu? Ne diyor ya? Baba sen bu kim ya? Baba sen ne yapıyorsun ya? Git bir şeyler yapsana baba, bize bir şey yapsana, bir İtalya'dan yok Türkiye'den bir sistem kursana. Hepsi Türkiye teknik yedek kanat oyuncusu, güçlü fizik. Güçlü fizik stoper olur. Oyun kurucu 10 numara olur. Kaleci olmaz. Forvet. Kaleci bir tane yedek kaleci alabilir miyim bilmiyorum. Forvet. Defansif yönlü. Defansif yönlü ne kadar olur bilmiyorum. Defansif yönlü. Hadi defansif yönlü yapalım. Çünkü orta saham yok. Hadi baba hemen bana oyuncu bulman lazım. Beyler şu anda eğer var ya bir oyuncu sakatlansa biz hükmen veriyoruz. Hükmen veriyoruz direkt. Röportajımızı verdik. Sizleri sıkmadan orayı hemen hızlıca geçtik. Ve iyi bir kadroyla deplasmanda Anderlecht'e karşı oynayacağız. Deplasmanda Belçika'ya gidiyoruz. Ve bastık. Hadi bakalım çocuklar şu maçı kazanın gelin.
Kazanın gelin, bir sürpriz istemiyorum. 2-1 kazandık. Agu attı dakika 83'te. Sürekli biliyorsunuz forvete koyuyordu Agu'yu. Koru Türk'ü çıkartmış, Agu'yu koymuş ve 2-1 kazandık. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu işte. Eğer burada bir puan kaybı, Inter bu arada 3-0 yapmış Fenerbahçe. 3-0 yenmişler. İç sahada Rize. Fenerbahçe bu arada puan kaybı yaşamış galiba yanlış görmediysem. Biz kazanırsak ki kazandık. Bilal Başarıoğlu girmiş. 60. Abdülkadir Ömür, Rayna, Tavares. Tamam. Biz şu anda galiba puanlı Fenerbahçe'yi geçecek mi? 30'u 28. Bu ne ya? Fenerbahçe'ye bak 10 maç, 10 maçta 10 galibiyet almış. Arkadaşlar Kayseri'ye karşı oynadık. Ve 5-0 kazandık Kayseri'ye karşı. Nuri Şahin mi acaba o Şahin? Hala şu anda çok korkuyorum. Bakın bir tane sakat verdiğimiz anda hükmen olacak her şey. Maçlarımız hükmen olacak. Bir sakat. Sadece bir sakat. O yüzden sakat vermemem lazım. Ve bir an önce şu PUB takımın hocasının bana bir oyuncu bulması lazım ki oradaki çocuklarına 2-3 tane ekleyeyim bari şuraya da. Yoksa kaybedeceğim. Hükmen kaybedeceğim. Tosun Gürcebe antrenmanlara başladı diyor. Lukaku da öyle bir şey söylüyor ama tabii ki bunların daha düzelmesi için daha zaman var. Ve bu şekilde aslında benim için iyi oldu. Oyuncu almama gerek kalmadı PUB takımdan. Anderlecht'le bir de kendi sahamızda oynayacağız. Burada Anderlecht'i yenersek 9 yapacağız puanımızı. O da 3'te kalacak. Ve artık bu iş bitecek. Şöyle bir kadromuza bakalım. İyileşmişler mi gerçekten yoksa orada hala şey mi? Lukaku tamamen iyileşmiş. Lukaku tamamen iyileşmiş. Çok iyi. O zaman nasıl yapabilirim? Şimdi bu taktikle de çok iyi oynuyoruz. Taktiği bozmasak mı acaba ya? Yok ya ama Lukaku iyileşmiş baba. Benim taktiğim hangisiydi arkadaşlar? Şuydu değil mi? Şu. Bu. Aynen. Şuna bir girelim. Lukaku, Rayna, Korutürk, Gravenberch. Gravenberch ne oynuyorsun sen? MO. Tamam. Saracho, Cam oynuyorsun sen. Çünkü Saracho oynamaya başladıktan sonra biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir gol atmaya başladık. Bayağı bir gol atmak. Girmaldo falan filan. Tamam. Bak bu kadro iyi şu anda. Yedeklere baktık mı yedeklere? Yedeklere de bakalım. Yedeklerde kim var kim yok. Zaten iki... Agu, Agu, Agu seni bırakır mıyım ben yedeklerde? Saracho hadi oğlum 85 overall'ım var artık yükseltmen lazım. Overall'ım da düşük kaldı nedense. Ve geliyoruz şöyle bir merkezimize. İç sahada Anderlecht diyoruz. Ve Simulate. Lukaku yeni iyileştin aman gözünü seveyim diyoruz. 3, 2, 1, 0 bastık. Haydi çocuklar. Yenelim şunları. 4-1. Tavares, Abdülkadir, Gravenberch ve Rayna. Gravenberch yine attı bu arada. Ve Rayna. Lukaku tabii ki sessiz şu anda. Takıma da ısınma hareketleri. Eyvallah Lukaku. Ama güzel geleceksin. Hocam burada işler benim için ne diyor bu ya? İçin sanırım ayrılma zamanım geldi. Hırslı bir oyuncu ve hala başlamak düzenli olarak ilk 11'de yer almam gerekiyor. Beni transfer etmenizi istiyorum. Ne diyorsun oğlum sen? Oğlum bu ne diyor ya? Ben bunu oynatmadım mı şimdi? Bakayım. Oynattım.
Kafayı mı yedin oğlum Simekan, ne diyorsun? Deli misin nesin ya? Oynatıyoruz ya seni. Fenerbahçe'ye bak, 11'de 11 yaptı Fenerbahçe. Bu ne abi, ben çekil bakayım sen oradan. Sen bir çekil canım oradan Ahmetciğim. Çekil bakayım, Tosun gel buraya. Var mı sol bek, sol bek, sol bek? Şöyle bakıyorum, sol bek var mı? Benim sol bekim kaç? 73. Bakayım bir 75, 73, 73 sol bek var mı? Yani şöyle bir bakıyorum, sol bek, sağ bek, sağ orta sağ yok, yok sanıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Ve yapacak bir şeyimiz de yok. Tamam, bu şekilde iyidir. Beşiktaş maçı. Ya Simekan ben anlamadım. Oğlum ben seni oynatmıyorum. Sakatlanma diye oynatmıyorum. Senin iyiliğin için oynatmıyorum. İç sahada Beşiktaş maçımız var. Arkadaşlar şu anda Fenerbahçe durdurulamaz bir şekilde ilerliyor. 11'de 11. Çok ilginç yani. 11'de 11. Yani bizim Beşiktaş falan maçını tabii ki kaybetmeyeceğiz. Kaybetmememiz lazım. Ondan sonra Fenerbahçe ile olan maçımızı kazanmamız lazım. Fenerbahçe maçımız ne zaman acaba? Bakalım bir. 3-0 kazandık. Rayna, Korutürk, Gravenberch. Gravenberch yine atıyor. Abi forvet misin Gravenberch? Ne kadar çok gol attın ya. Utku Yuvakoran. Yani görüyorsunuz tabii ki kalecileri çok kötü şu anda. O yüzden de kazanmamız normal. Şimdi biz Fenerbahçe ile ne zaman oynuyoruz? Şuna bir bakalım. Fenerbahçe ile ne zaman oynuyoruz? Şöyle bakıyorum, şöyle bakıyorum. İlk devrede oynamışız Fenerbahçe ile o zaman biz, değil mi? O zaman oynamış olsak burada daha Fenerbahçe olurdu. O zaman bir dakika, Fenerbahçe bizi yendi mi? Nasıl yendi ya bizi Fenerbahçe? Abi Fenerbahçe maçı nerede? He, Göztepe bilmem ne, bu maçlardan sonra. Şimdi burada bu maç var, burada bu maç var, burada bu maç var. Bunların hiçbirini yapmayalım ve Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidelim arkadaşlar biz. Tek istediğim sakat vermemek. Evet, şimdi bakalım neler yaptık. Başakşehir'e karşı 3-1 kazandık. Milli takım yenmiş, milli takım yenmiş. Beşiktaş'ı zaten yenmiştik. Ne istemiştik? Sakatımız olmasını istemiştik. Haydi inşallah sakatımız yoktur. Ha, izleme. Oyuncu sakatlandı. 3 gün. Van Dijk. Uf. Çok korkuttun beni Van Dijk be. Vallahi beni çok korkuttun Van Dijk be. Allah'tan 3 gün bir şey yok 3 günde de. Ekiplerimizi dikkate almalıyız dediğimiz anda oyuncuların morali bozuluyor oğlum. Manyak mısınız? Ne yapayım ben? Koyar geçeriz falan mı diyeceğim yani? Herhalde öyle diyeceğim. Şimdi Saraço bak. Bak son zamanlarda hiç 85'sin ve ilerlemiyorsun. Yusuf sen kaçsın? Sen de 85'sin. Niye oğlum? Yani biriniz şöyle bir bakayım, bak bak. Cambaz gülüyor bak. Oynamıyor ama yine de gülümsüyor. Aferin Cambaz. Atakan'cığım sen stoper olarak şimdilik şu Ömer Çetin sen çekil, Tosun Gülcebe bura, Ago orada. Rayna artık bu takımda 15 atmıyorsa ben de ne yapayım abi, 15 tane atmam lazım hadi ya. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle bir merkeze geliyoruz. İç sahada Lokomotiv Moskova ile oynayacağız. Ve güzel de bir maç olsun diyoruz. Bastık ve 4-0. Lukaku durdu durdu, turnayı gözünden vurdu. İşte Lukaku. İki tane birden salladı Lukaku. Aferin Lukaku. Abi geliyor geliyor, fırtına geliyor belli. Bu oyun çok belli. Agu ne diyorsun canım? Son zamanlarda falan. Agu çok konuşuyorsun ya. Vallahi çok konuşuyorsun. Bak şaka yapmıyorum. Ha bak ne diyor? Hocam ilk 11'de son zamanlarda verdiğin şanslar için size kadar teşekkür ederim. Bu açıdan artık çok daha mutluyum. Yani babacım ben seni sakatlanma diye oynatmıyorum ya. Rahat ol, geniş takıl ya biraz. Ve işte beklenen an geldi.
Sen bir 13'te 13 yaparak nereye gidiyorsun Fenerbahçe? Ha sen 13'te 13 ya bu ne ya? Gelmişsin 13'te 13 yok ya.
Thank you for your patience. All right, we'll start taking questions now.
Öyle bir şey yok. Çabalamak bizim görevimiz. Bak şimdi öyle bir moral veriyorum ki takıma bak. Bak. Takım morali bizim konumuz değil. Aynen bana ne Fenerbahçe'nin morali ne? Bizim konumuz değil abi. Biz gelelim. Favori biziz. Konsantre olmalıyız diyelim. Bak favori biziz, çok artistik olmasın. Konsantre olmalıyız diyoruz.
Okay.
Ve Fenerbahçe'ye kusura bakma. Bak kusura bakma diyorum. Ama bu skoru hak ettin. Çünkü 13'te 13'te geliyorsun. Ben varken nereye geliyorsun? 3, 2, 1 bastım. Bakın bakmayın, siz de bakmayın. Hep beraber bakmıyoruz ve aynı anda bakacağız. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Bu ne ya? Ya Alper Potuk oynuyor. Ozan Tufan oynuyor. Altay var. Sadık oynuyor. Nasıl ben 1-1 kalıyorum bu takımla beraber? Bende Van Dijk var, Grimaldo, Saracho, Gravenberch, Reyna, Lukaku. Ya hadi git oyun ya. Hadi git oyun ya. Oyun hadi git ya. Ayıptır ya. Evet, Paris Saint Germain maçına simüle ettim. Yine biliyorsunuz ki ne istediğimizi çok iyi biliyorsunuz. Ne istiyoruz? Sakatımız aman olmasın. Çıktık. Şöyle bir baktık. Sakatımız var mı? Şöyle bir geliyoruz. Oyuncu sakatlandı 5 hafta. Kim o? Reyna. Ay! Reyna bir de. Bir de Reyna. Oyun cezalı duruma düştü. Oyun cezalı duruma düştü. Çok önemli değil. Van Dijk. Yapma ya. Ne Süper Lig maçında mı? Bir sonraki maçta Süper Lig'de mi? Ne olur Süper Lig'de olsun. Ne diyor bu ya? Saracho. Bunlar abi bunlar ne oldu? Bir dakika dur, kadroma bir şeyler oldu ya. Bir dakika arkadaşlar ya. Saracho kırmızı kart. Reyna bilmem ne. Simek, Van Dijk Allah'tan oynuyor. O zaman artık deli taktiğini yeniden yapmamız lazım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Reyna çekil oradan. Lukaku baba geç oraya. Saracho çekil canım oradan. Çekil oradan. Kim oynayacak şimdi orada? Orada oynayacak adamımız da yok. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. Şimdi ne yapacağız? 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 Buldum ben ne yapacağımızı. Şimdi sen Abdülkadir Ömür, sen cam oynayabiliyordun. Evet, buraya geliyorsun. Şunda, şuradan da Yusuf Yazıcı ile yer değiştiriyorsun. Sen camsın çünkü burada ve cam oynayabiliyorsun. Yusuf sen cam oynayabiliyorsun ama MO oyna bu sefer. Agu sen sağ orta sağ oynayabiliyorsun. Sağ orta sağ. Haydi çocuklar, güveniyorum size be. Haydi çocuklar, güveniyorum size be. Paris Saint Germain deplasında bak gitmiyorum bak. Basın mensuplarıyla bile konuşmuyorum. Niye? Çünkü nasıl fark yiyeceğiz diye düşünüyorum. Haydi. Bir galibiyet olur mu? 1-1. Van Dijk gitti.
Ya keşke yenilseydim. Keşke yenilseydim. Van Dijk gitmeseydi ya. Van Dijk gitti. Ama yara bandı galiba az sakat demek diyebiliyorum ama yanlış mı biliyorum? 7 gün, Van Dijk 7 gün, tamam, 7 günden bir şey olmaz. Rayna'da 5 hafta mıydı? Kaç haftaydı Rayna? 5 gün müydü? Rica ederim canım. Seninle gurur duyuyorum. Rayna kaç gündü arkadaşlar ya? Oyuncu sakatlandı nerede? Rayna 5 hafta. Kötü oldu. Şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimiz belli olacak. Biz gruptan ikinci çıktık. Paris Saint Germain'in arkasından ikinci çıktık. Bence bak kendi evimde Paris Saint Germain'i yenebilirdim ha. Kendi evimde yenseydim ve burada berabere kaldığım için farklı şeyler olabilirdi bence. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeye gelelim. İlerleyelim. Şampiyonlar Ligi maçımızın ne olduğunu zaten kendimiz göreceğiz. Şöyle bir ilerleyelim. Rayna bu haftalarda oynamayacağı için tabii ki mutsuz olacak ama ben Simulate'e bıraktım ve ara transfer döneminde Simulate'de yeniden merhaba olacağız. Ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimizin kim olduğu şu anda bir tuşla ortaya çıkacak ve 3, 2, 1. Inter'e karşı oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunda Inter'e karşı oynayacağız. Ara transfer dönemimiz geldi. Şöyle bir bakalım haberlerimize. Nasıl haberlerimiz var? Ne diyor? Tosun Gürcebe talepleri. Sorunları çözmek bulunduğu bildirir. Takımımızı istemiyoruz. Ne diyor bu ya? Bir dakika beyler, bir dakika dur. Şunları bir okuyayım iyice dur. Şimdi gözümüzden bir şey kaçar. Ceza bitti, tamam. Oyuncu izleme raporu. Sen boş ver. 6 oyuncuyu kaybetmedik. Onu ben hallediyorum şimdi. Oyuncu sakatlığı atlattı. Kim bu? Rayna. Eyvallah. Tosun Gürcebe bir şeyler istemiş. Ya başlayacağım Tosun Gürcebe. Ne istiyorsun Tosun ya? Ne istiyorsun oğlum? Manyak mısın nesin? Şimdi arkadaşlar finansala gelelim bir. Sözleşme şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Bayağı bir oyuncum gidiyor. Arda Akbulut. Arda Akbulut serbest kalan bedelim varmış. Yenileme temsilci atı şu. Çünkü kulüpten gitmek istediğim. Güle güle Arda. Kendin bilirsin. 6 ay yenileme için temsilci ata. Şu anda 12 milyon euro alıyormuş. Böyle yapmayalım. Biz kendimiz görüşelim mi diyeceğim ama tek tek nasıl uğraşacağım bunlarla ben ya. Yenileme için maaşı 12 milyon euromuş. Maaşı şu tekliften başlat. 21 milyon 25 milyon diyelim. Tamam. Yenileme en az Agu'yla birazdan yapmam lazım. Simekan. 10 milyon euro maaşı varmış Simekan'ın şu anda, çok az ya. 97 milyon olmaz da. Şöyle bir şey yapalım. 4 yıllık 67 milyon euro diyor. Eyvallah, Simekan'ı hallettik. Şimdi Mert Çetin yenileme için temsilci. Bir dakika, kaç para alıyorsun? 30 bin lira alıyor musun sen? Vallahi iyi para alıyor musun hacı? 35, 32, en fazla 37 diyelim. Bir yıllık 32 diyor. Bir yıllık çok az. Hadi neyse, seni sezon sonunda satacağız. Tavares gel oğlum. Hoş geldin. Sen kaç para alıyorsun? 4 milyon euro alıyor musun lan Tavares? Sen de çok iyi anlaşma yapmışız. Seni bayağı kazıklamışız kardeşim ya. Kusura bakma, yanlış anlamıyorsun değil mi? Sana bayağı bir girdirmişiz ama 111 milyon euro serbest kalan bedelim var diyor. Eyvallah tamam, öyle bir serbest kalan bedeli istiyorsan o da tamam. Bilal Başarıçıkoğlu 24 milyon euro alıyor musun? Sana bu parayı nasıl vermişiz hiç bilmiyorum ama hadi 26 şöyle bir. Hadi şöyle bir 28 23-28 diyelim. 1 yıllık 23, bu da tamam. Gravenberch arkadaşlar 2 milyon euro alıyormuş ya. 2 milyon euro. 62 milyon euro olmazsa da şöyle bir 37 63 diyelim. 162 milyon euro serbest kalan bedeli varmış. Tamam. 4 yıllık bu da tamam. Yusuf Yazıcı sen Trabzon evladısın. 27 milyon euro alıyor musun? Sen de şöyle bir biraz indirelim yani. Çok öyle bir uçma olmasın da. 17 milyon euro serbest kalan bedeli mi? Hayır hayır. 17 milyon euro. Yok baba, biz kendimiz görüşelim. Ne 17 milyon serbest kalması? Sen kafayı mı yedin? Ben sana 17 milyonu bırakır mıyım ya? Önemli diyelim arkadaşlar. Şu anki değeri önemli. O da zaten bunu istiyormuş. Kaç yıllık istiyorsunuz diyor. Ben bir 4 yıllık diyeyim bakalım ne diyecekler 4 yılda. Onlar da onu istiyormuş. Maaşı şu an serbest kalan olumsuz karşılıyoruz. 106 milyon euro serbest kalan bedeli mi? E tamam, ona tamam ya. Ona sıkıntı yok. 106 milyon euro veriyorlarsa gitsin de. Kabul. Az önce 27 milyon euro değil mi? Ben yanlış mı gördüm az önce arkadaşlar? Belki de benim hatam oldu ya. Karşıdaki bonusları kaldır. İmza primi 390 olmaz o. 290 olur. 100 lira olan kar ederiz. Tamamdır. Ya tamam çok şey yapma. Tamam hadi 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 tamam hadi tamam. Oha, Rayna gidiyor elimizden arkadaşlar. 11 lira alıyormuş Rayna. 160 olmaz tabii ki. 120 diyelim. Şöyle bir. Rayna yenileme temsilcisi hata 160 olmaz. 130 170 diyelim. 245 milyon euro serbest kalan bedeli var diyor. İstemiyorum tabii ki böyle bir şey. 245 milyon euro hemen veriyorlar oğlum, manyak mısın sen? Kendimiz görüşelim. Hoş geldin Rayna'cığım. 93 o çok önemlisin tabii ki benim için. Çok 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 önemlisin. Teşekkür ediyoruz. 4 yıl istiyor. Kabul ediyorum ben de bu 4 yılı tabii ki. Ne diyor? Olumsuz karşılıyorum serbest kalan bedelini tabii ki. Maaşını konuşalım. Şimdi sen Rayna'cığım 11 milyon euro alıyor musun? Ben sana helalinden bir 100 bin veriyorum. Doğru mu acaba? Doğru değil mi? Bir de ben sana bir 400 bin lira da şey veriyorum. Yok ya şimdi bu kafayı yer, dur. 100 bin değil de 130 bin falan vereyim şöyle bir. Ne diyorsun Rayna buna? Tamam, kabul etti. Kabul etti, kabul etti, kabul etti, kabul etti. Şimdi Tosun Gürcebe 3 milyon lira alıyormuş zaten. Ne? Oğlum sen manyak mısın? Seni ben buralara kadar ben getirmedim mi? Sen kafayı mı yedin? Aa! Arkadaş inanamıyorum. Biz Tosun Bey'i buralara kadar getirelim. Aa!
Ulan arkadaşımızın oğlu dedik. Arkadaşımızın oğlu dedik. Güveniyoruz dedik Tosun'a. Bir yerlere kadar getirelim dedik. Vay be Tosun'um. Vay be Tosun'um be. Belçika milli takımına geçmek. Onlar işte Hernandez'le ilgileniyor diyor. Bu da benim için çok önemli değil. Tosun Gürcebe falan filan bakmam lazım. Tekrardan bir Tosun Gürcebe haberlerine bakalım arkadaşlar. Bakalım Tosun Gürcebe ile alakalı bir şey yapabiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Görüşme yap. Abi yapamıyorum ya. Vallahi çıldıracağım şu anda ya. Yapamıyoruz şu anda. Tosun Gürcebe sözleşme yapamıyorum. Adam elimizden gidiyor. Agüle yapabiliyor muyuz? Agüle de yapamıyoruz. Arkadaşlar neyse, buna ben bakarım. Bunu ben halletmeye çalışırım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz zaman ayırdınız. Beni biraz mutlu etmek istiyorsanız arkadaşlar 100.000 olmak istiyorum. Yani diyorsanız ki evet Onur abi mutluluğu hak ediyor Onur kardeşim. Abone ol butonuna bir kere basın ve abone olun arkadaşlar. İkinci, üçüncü hesabınız varsa onları da abone edin. Hiç olmadı abone sayımız yükselsin. Ve aynı zamanda da bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmadan çıkmazsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde, yeni bölümde yeniden beraber olacağız. Bakalım bu sene o sene mi Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Hoşçakalın. Bay bay.